13. mektup Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Yolun sonsuz olduğu ve hakikat bilgilerinin İslamiyet bilgilerine uygun olduğu bildirilmektedir. Yüksek kapınız kölelerinin en aşağısı olan Ahmet sunar ki bu yolun sonsuzluğundan bitmez tükenmez olmasından ah ederim binlerle ah ederim. Yolda çok hızlı götürüyorlar ve çok şeyler ihsan ediyorlar. Bunun içindir ki büyükler, seyri ilallah yolculuğunun, elli bin senelik yol olduğunu bildirmişlerdir. Belki de, Meâriç suresinin dördüncü ayetinde, melekler ve ruh, oraya bir günde varırlar.'' bugünün uzunluğu elli bin senelik yoldur. Buyurulmakla bu yola işaret edilmiştir. Yolun çokluğu bizi çok üzdü. Ümmitlerimiz kesildi. Fakat hemen Şura suresinin 28. ayetinde ümmit kesildikten sonra o faydeli yağmur gönderir ve rahmetini yayar müjdesi bizi sevindirdi. Birkaç günden beri eşyada seyir yani yolculuk hasıl olmuştur. Fakat talebeler çılgınlık gösterdiklerinden yine onlarla uğraşmaya başlanıldı. Daha o makama kavuşacağımı sanmıyorum. Fakat talebeler sıkıştırdıkları için haya ve ihsan duyguları ile onlara bir şeyler söylüyorum. Bundan önce tevhid-i vücudi bilgilerine bağlanıp kalmıştım. Halimi arka arkaya yüksek kapınıza bildirmiştim. İşleri, sıfatları asla vermiştim. İşin iç yüzü anlaşılınca o bilgilerden kurtuldum. Terazinin heme ezust kefesinin ağır bastığını anladım. Yüksekliğin böyle görüşte olduğunu, heme üst demekte de olmadığını anladım. Fiillerin ve sıfatların ondan başka oldukları anlaşıldı. Her birini ayrı ayrı göstererek yukarı mertebeye çıkardılar. Şüpheler hiç kalmadı. Keşflerin hepsi ahkâm-ı İslamiyenin açık bilgilerine tam uymaktadır. İslamiyetin açıkça bildirdiklerinden kıl kadar ayrılıkları yoktur tasavvufçuların birkaçı, İslamiyetini açıkça bildirdiklerine uymayan keşfler bildirmişler ise de, ya yanlış anlamışlar veya sekr, yani şuursuzluk halindeyken söylemişlerdir. Batının zahire uygunsuz olduğu hiç görülmemiştir. Tasavvuf yolunun ortasında, zahire uymayan şeyler görünüyor ise de, bunlar da zahire uydurulur zahirle batın birleştirilir. Yolun sonuna varanların batını İslamiyetin zahirine hep uygun olur. Alimler ile bu büyükler arasında yalnız bir ayrılık vardır ki alimler düşünerek ve ilm yoluyla bilirler. Bu büyükler ise keşfederek, tadını alarak bulurlar. Bu büyüklerin hallerinin doğru olmasına birinci alamet İslamiyetin zahirine uygun bulunmalarıdır. Şuara suresi 13. ayeti kerimesi göğsüm daralıyor dilim söylemez oluyor bunların haline uygundur. Ne yazacağımı bilemiyorum. Hallerimin birçoğunu kaleme alamıyorum. Mektuplarda da yazacak yer kalmıyor. Belki bunda da bir hikmet vardır. Uzakta kalan bu mahrumu, kıymetli teveccühünüzden ve garipleri olan merhametinizden ayırmayınız. Yolda bırakmayınız. Farisi Beyt Tercümesi Bu söze sebep olan sensin. Uzarsa uzatan da sensin. Mektubu uzatmak saygısızlığından çekiniyorum. Farisi Mısra tercümesi Köle olan haddini bilmelidir. 13. mektup